Everybody get your fucking hands up.
Hepinize selam arkadaşlar. Dijital Dünyama ve yepyeni bir inceleme videosuna hoş geldiniz. Bugünkü inceleme videomuzda gerçekten çok bomba bir ürün var. Yani aylardır kendisini bekliyorum ve nihayet elime ulaştı. Da sizlere bu güzel ürünü tanıtma vakti geldi. Haydi hemen videoya geçelim. Evet, ürünümüz gördüğünüz gibi meşhur PlayStation 5. Nihayet elime ulaştı. Nihayet, yani şöyle söyleyeyim, gerçekten şans eseri hani buldum yani gerçekten. Çünkü neden? Biliyorsunuz ki şu anda stoklar çok az sayıda. Yani yok aslında, yani yok denecek kadar az. Yok denecek az demeyeyim, hiç yok diyeyim daha iyi. Hani ön sipariş verdim, bir türlü gelmedi falan filan. Ondan sonra birkaç gün önce bir mağazaya gittim, bir baktım burada. Dedim hemen alayım bari, ne yapayım yani, sizleri de bekletmek istemedim fazla. Çünkü bu gerçekten bundan sonra özellikle de anlayacağınız üzere oyun videolarında gerçekten bizim yanımızda olacak bir ürün. İsterseniz yavaş yavaş incelemeye geçelim. Ondan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve daha fazla inceleme videosu gelmesini istiyorsanız da beğenmeyi unutmayın. Şimdi öncelikle biraz şöyle kutu tasarımından başlayalım. Şurada gördüğünüz üzere zaten bizim meşhur ikili burada gözüküyor. Ondan sonra Sony Türkiye garantili. Ben dijital aldım arkadaşlar. Çünkü <laughs> açıkçası yani CD'li biraz uçuk bir rakam benim için. O yüzden CD'si de, yani sonuçta ben öyle koleksiyon yapan birisi değilim. Benim amacım oyun oynamak ve oyun videosu çekmek. Yani dijitalin benim için çok bir şey yok. Dezavantajı yok, öyle söyleyeyim. Onun dışında işte 8K, 4K 120 Hz, HDR, CD-ROM yok falan da filan. Zaten çoğu herkes biliyor. Şimdi birazcık da şöyle bakalım. Burada PlayStation 5 yazısı var. Burada bir şeyler yazıyor. Arka tarafına bakalım. Arkada da şöyle bir tane yazılar var. Ne diyor? 825 GB. Tamamdır falandır filandır. Burada da güzel bir şey var. Ama evet, hazır mıyız? Ben çok heyecanlıyım gerçekten. Şöyle İsviçre çakımızla bu muhteşem ürünümüzü sonunda açıyoruz. Yani gerçekten bunu dünden beri sizin için bekletiyorum. Yani açmamak için kendimi zor tuttum, öyle söyleyeyim. Evet, fazla konuşmadan açalım. Haydi bismillah. Vallahi çok heyecanlıyım lan. Bismillah. Kapatalım. Allah'ım sana geliyorum. Lan geliyor lan. Uy. Bismillah. Oğlum çok ağır lan. Bir dakika şöyle yapalım.
Of, eşek ölüsü lan. Allah bismillah. Uy. Oğlum bu ne? Bayağı ağır ha. Evet. Burada bizi bir tane PlayStation logosu karşılıyor. Hemen şunu aşağıya alalım. Bu arada videonun sonunda da PlayStation 4 ile karşılaştırmalar yapacağım. Onu da söyleyeyim. Şunu da hemen şimdilik aşağıya alalım. Evet. Beklenen büyük anlar geliyor yavaş yavaş. Bunu açtık. Bunu da açtık. Evet. Allah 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 Allah. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Şöyle yapalım. Burada bunlar ne? Ha, kullanım kılavuzları falandır filandır. Şunu çıkıyor mu lan buradan? Ha vallahi çıkıyor. Hı. Evet. Bunu şöyle alalım. Şunu şimdilik şurada dursun. Önce bununla biraz ilgilenelim. Şimdi burada nelerimiz var? Burada kullanım kılavuzlarımız var. Şunlar hemen şurada dursun. Onun dışında aha işte PlayStation 5'in yeni durma, yani o hani meşhur dik pozisyon var ya, işte onu dik pozisyona getirecek alet bu. PlayStation 5 standı. Bunu nasıl kuracağım hakkında hiçbir fikrim yok ama bir şekilde kuracağım yani. Benim durma pozisyonum, yani benim bunu koyacağım pozisyon diktir. Yani nasıl verdilerse, kutuda nasılsa ben de o şekilde koyarım arkadaş yani. Valla güzel ya, şöyle elimde tutuyorum <laughs> harbi o çok güzel bir duyguymuş. Güzel. Tamam. Bu dursun şurada hemen. Ondan sonracığıma of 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 of. Bu ne? HDMI kablosu. Tamam. Olmazsa olmaz zaten. Bu güç kablomuz. Bunu da şuraya koyalım. Ve hazır mısınız? Allah'ım ya, şunu elimde tutmak için o kadar Allah. Uf. İşte PlayStation 5'i PlayStation 5 yapan mükemmel alet. Yani yeni nesil oyunculuğun yani ilk zirvesi, yeni nesil oyunculuğun ilk başlangıcı, temel taşı DualSense. Ya bayağı mükemmel bir şey ya. Harbi süper. Buna bir hemen değineceğiz. Hemen inceleyeceğiz. Şimdilik şurada dursun. Evet. Burada ne varmış?
He, DualSense'imizin şarjı. Evet, birçoğunuz gene biliyordur ama gene de söyleyeyim arkadaşlar. Bundan sonraki yani PlayStation 5'ten itibaren artık kollar Type-C şarjlarla şarj olacak. Hani eskiden PlayStation 4'te bu nasıl desem, hani Samsung'a takılan böyle şarjlardan vardı ya işte. Onları yapıyorduk ya. O artık yok. Artık Type-C'lerle bunları şarj edeceğiz. Bu da şurada dursun. Burada başka bir şeyimiz var mı? Yok. Evet. Bu bu kadardı. Bunu hemen şöyle koyalım. Evet. Asıl konsola şimdi geliyoruz. Allah'ım bismillah. Şimdi o zaten ağır olan bu. Asıl ağır olan bu. Ben bunu yatay yapayım. Sıkıntı yaşamak istemiyorum çünkü. Hadi. Haydi oğlum. Gelirsin. Haydi. Geldi. Oğlum zarar bir şey de yapmak istemiyorum ama. Evet. Evet. Çıkmak için biraz direndi ama çıktı. Bunu hemen şöyle kapatalım. Şöyle koyalım bunu da. Kutular değerli. Kutular çok güzel. Evet. Of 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 of. Aman aman aman. Aman. Aman yavrum dikkat. Ne yapıyorsun? Şöyle devireceğiz herhalde. Bismillah. Yalnız ağırlığı cidden ağırmış yani. Ben kutuyu taşırken falan. Allah. Evet. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi PlayStation 5. Şöyle göstereyim. Şöyle bir sağlı sollu. Şurada logomuz var. Ondan sonracığıma birazdan, bir dakika, tasarıma birazdan geleceğiz. Öncelikle şuraları ben bir toplayayım, hemen geleyim. Evet, geldim. Muhteşem üçlüyü dizdim. Şimdi tasarımına geçeceğiz ama önden önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Teknik özellikleri için arkadaşlar, çoğu herkes artık teknik özelliklerini biliyor. İşte 8 çekirdek, 825 GB falan da filan da AMD işte işlemcisi falan. Bunların hepsini ben açıklama kısmına yazacağım. Yani merak edenler açıklama kısmından bunları okuyabilirler. Şimdi tasarım dedik. Biraz önce tasarımından başlayalım.
Önce konsolla başlayalım. Konsol tasarımı bence şöyle söyleyeyim. Hani DualSense falan tamam, o zaten tamam yani ilk başta da hani şu konsolun yani özellikle PlayStation camiası için söylüyorum. Gerçekten zirve noktası. Yani şu beyazlık, yani uzay üstü bir tasarımı var cidden. Şurada işte PlayStation logosu var. Ondan sonra cığıma şöyle yatay koyalım. Bu arada yatay da koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tek dik diye yani şartlandırma yok. Ondan sonracığıma normalde CD'li girişte şurada CD vardı biliyorsunuz. O yok maalesef. Burada bir open tuşu var. Ondan sonracığıma burada bir ne bu ne? USB. USB girişi var herhalde DualSense şarj etmek için. Ondan sonracığıma biraz arkasına bakalım. Burada güç kablosunun girişi var. HDMI girişi var. LAN girişi var. Ve iki tane daha USB girişi var arkadaşlar. Şöyle kaldıralım. Yani bence şöyle söyleyeyim. Demin de dediğim gibi oldukça mükemmel bir tasarım var. Yani süper. Yalnız herkesin dediği bir şey var. O bence doğru. Şu siyah kısım gerçekten toz yapabilir arkadaşlar. Şimdiden tozlanmaya başladı çünkü yani bunu alacak arkadaşlar için söylüyorum. Haftada bir kez en az silin. Ben öyle yapacağım. Yani çünkü buna hani bir iki hafta sonra bunun üstü 2 kilo toz tutar. Bence öyle yani. Bunu bir haftada falan ya da en kötü 1,5 haftada falan temizlemek gerekiyor. Neyse, evet, şimdi DualSense'imize geliyoruz. DualSense bildiğiniz üzere titreşim, geri titreşim tepkili. Ondan sonracığıma o yeni nesil oyun konsolculuğunun zirvesi. Defalarca söylüyorum ama <laughs> söylemeye devam edeceğim çünkü öyle zirvesi. Şu yani bunu gerçekten oyunlarda oynarken çok denemek istiyorum. Zaten oyunlarda oynarken de videolarımızda da bahsedeceğim tepkilerimi. Ondan sonra işte duygularımı nasıl hissettirdiğini hepsini sizlere paylaşacağım. Şöyle birazcık bunun da tasarımıyla konuşalım. Şurada bir tane işte Type-C girişi var şarj için. Onun dışında şuradaki PS tuşu var ve şurada mikrofon tuşu var. Eski PlayStation 4 kolunda yoktu. Birazdan da kıyaslayacağız zaten. Şurada mikrofon açma kapatma tuşu var. Arkadaşlarınızla konuştuğunuz zaman ondan sonra ne bileyim mikrofonu kapatacaksınız mesela. Hani girip de hemen oradan menüden kapatmıyorsunuz. Buradan kapatıyorsunuz, susuyor. Bu kadar.
Geri ses bildirimleri var gene. 4'te de vardı. Ondan sonra şuradaki işte PS tuşu, onu söyledim. Gene o option herhalde. Bu da share tuşu olması gerekiyor. Aynen. Arkadaşlar, DualSense'imizin en önemli, en göze çarpıcı özelliklerinden bir tanesi de üzerinde bulundurduğu PlayStation logoları. Şurada görüyorsunuz zaten kare, X kare, üçgen falan filan var. Bu şöyle söyleyeyim, PlayStation'ın yani özellikle yani bu özellikle PlayStation 5'in en göze çarpıcı özelliklerinden bir tanesi tasarım olarak. Üstünde tam 40.000 adet tane bu sembollerden var. Bence şöyle söyleyeyim, görsel açıdan inanılmaz güzel olmuş. Hani inanılmaz detay olmuş yani. Ben bu detaya gerçekten bayıldım. Çok hoşuma gitti. Bayağı güzelmiş yani. Gerekiyor. Aynen. Yani şöyle söyleyeyim. Beyaz olması yani bence güzel olmuş ya. Yani şimdi PlayStation'lar hep siyah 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 çıktı ya. Beyaz bence çok güzel olmuş. Hani en azından PlayStation'da bir renk katmış. Benim çok hoşuma gitti. Yani ben gayet memnunum PlayStation 5'ten. Gerçekten güzel, hoş. Şimdi de isterseniz birazcık da PlayStation 4 ile kıyaslayalım. Hemen PlayStation 4'ümü alayım geleyim. Evet, 4'ümüzü getirdik. 4 kolumuzu yani DualShock'umuzu getirdik ve kıyaslama vakti. Şimdi bir şey diyeyim mi? Arada gerçekten hem konsol hem kollar arasında hani bir tek tasarım yani bir tek teknik özellik değil, tasarım anlamında da cidden çok fark var. Ya bir kere şu iki kolun yani tasarımını şöyle söyleyeyim. Elle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi bu kol yani DualSense'de parmaklarım cidden buna cuk oturuyor. Yani bunlarla bir şeyler yaparken aynı zamanda yukarıdaki tuşlara rahat rahat basabiliyorum. Ama DualShock'ta böyle değildi bu. DualShock'ta bunlar birazcık daha böyle nasıl desem birbirine uzak. Bunun daha yakın analogları. Uzak olduğu için böyle kavraması daha yukarıdan oluyordu. Ve yukarıdaki tuşlar birazcık daha böyle şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakın böyle oluyordu. Yani basmak için birazcık böyle aşağı almanız gerekiyordu. Onun dışında ama bunda çok rahat bu şekilde direkt çat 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 basabiliyorsunuz. Ondan sonra cima konsol. Evet. Şöyle yatay koyalım daha rahat anlaşılsın. Şöyle. Yani evet, doğru. Renk anlamında zaten bir farkı var ama boyutsal anlamında da cidden çok büyük fark var. Şöyle üstüne şey yapmak, çok baskı vermek istemiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Buna PlayStation 4'ün bir çeyreği daha gelirmiş yani.
Bence PlayStation 5 günümüz konsolları arasında bence zirve noktası olmuş. Bence gayet güzel. Evet, kollarımızı karşılaştırdık. Konsolları karşılaştırdık. Son olarak da bir kutuları bir karşılaştıralım. Şöyle 5'in kutusu burada. Şöyle 5'in kutusunu şöyle koyuyorum. Biraz kenara çekelim. 4'ün kutusunu da aldım zaten demin. Bunu da şöyle koyayım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yavrusu gibi neredeyse. Yani bence ciddi yavrusu yani. Cidden fark var bence. Bence bayağı fark var. Evet, tasarımlardan bahsettik. Karşılaştırdık da. Şimdi şunun üzerinde bir nasıl duruyor ona bakalım. Şimdi şeyini yapmayacağım. Sabitlemesini yapmayacağım. Önce bir nasıl duruyor ona bir bakalım. Şimdi yatay duruyor dediler. Önce bir yatay bakayım. Nasıl duruyor yatay? Şimdi nasıl olacak? Abi burası böyle olacak herhalde. He, anladım. Arkadaşlar şöyle. Bunu yatay bir şekilde koyuyorsunuz ve şuradaki yerleri buna takıyorsunuz. Yani bunun başka bir esprisi yok. Hani buna taktıktan sonra bu sabit şekilde duruyor. Benim ise asıl merak ettiğim arkadaşlar dik pozisyon. Yani dik durması. Dik nasıl duruyor? O da şu şekilde. Öncelikle standımızı alıyoruz. Standımızın altında şöyle şu tarafa doğru kaydırdığımız zaman bir tane bizi bölme karşılıyor. Bu bölmede bize verilen bir tane içinde gelen bir tane vida var. Düz vida. Bunu alıyorsunuz. Şimdi yapmayacağım montajını. Video sonunda tam montajlanmış bir şekilde göstereceğim. Bunu alıyorsunuz. Bunun da şurada bir tane deliği var arkadaşlar. Buraya bunu oturtuyorsunuz. Arkasında zaten bir delik var. Bunlar buradan çıkıyor. Sonra PlayStation 5'imizin de altında bir tane giriş var. O giriş de şurada. Şöyle göstereyim. Şöyle görebiliyor musunuz? Şurada bir tane giriş var. Bu girişi de açıyorsunuz. Bu da açılabiliyor. Ondan sonra bu ikisini şöyle dikkat edin. Bu ikisini bu şekilde birleştiriyorsunuz. Şimdi bir de birleştirilmiş şekilde görelim ve daha sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet, montajladım ve geldim. Nasıl? Çok cool durmuyor mu? Müthiş ya. Şu asalet, şu beyazlığa bakar mısınız? Ben buna Beyaz Prenses diyorum. Aynen. Bundan sonra bunun adı PlayStation 5 değil. Beyaz Prenses. Şu asalete bakar mısınız? Müthiş bir şey ya. Yani PlayStation 5 benim için olmuştur abi. Evet arkadaşlar, bir inceleme videosunun daha sonuna geliyoruz. Gerçekten benim için çok güzel bir videoydu. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Yani ben duygularımı sizlerle paylaştım. Bu gerçekten güzel bir aleti açarak sizlere duygularımı aktardım. Öyle umut ediyorum. Dediğim gibi inşallah siz de beğenmişsinizdir. Şöyle bir şey söyleyeceğim. PlayStation 5'te çekmemi istediğiniz bütün oyunları yorumlarda belirtirseniz ben de çok sevinirim. Ben de onlara bakarak elimden geldiğince hepsini çekmeye çalışacağım.
Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.